Blender. Blender deyince birçoğumuzun aklına bu gelir. Ama bizim bahsettiğimiz şey bu değil.
Nope.
Bizim bahsettiğimiz şey işte bu. Evet, şimdi son yılların en çok kullanılan beleş programını nereden indirebiliriz? Hemen onu gösterelim. Programımız yüklendiğine göre masa üstüne gelip çalıştırabiliriz. Deyip programa giriyoruz. Hemen başlayalım. Burası açılan ilk karşımıza gelen splash screen, yani açılma ekranı. Burada son çalışmalarımızı görebiliriz ve buradan çalışma yapacağımız alanı seçebiliriz. Hemen biz General'i seçiyoruz. General'i seçtik. Karşımıza hemen böyle bir ekran geldi. Şimdi bir adet küpümüz var. Bu Blender'ın ilk açılış ekranıdır. Evet, dilerseniz bu ekranı şimdi birazcık tanıyalım. Hemen şöyle File menüsüyle başlayalım. Buradan yeni dosyalar açabilirsiniz. Yeni ekran açabilirsiniz. Bu şekilde save'leme diyerek, don't save diyerek bu şekilde bir ekran oluşturabilirsiniz. Ondan sonra burada daha önce çalıştığımız dosyalar var. Bunları hızlı bir şekilde açabilirsiniz. Buradan kaydetme, save ve save as burada bulunmakta. Import ve exportlarımız da burada bulunmaktadır. Ondan sonra Edit'e gelelim. Edit'te ayarlarımız var. Preferences'tan buradan ayarlara girebilirsiniz. Buradan şunu göstereyim. Interface diye bir şey var. Buradan hemen bu programın arayüzündeki yazıların ve şuradaki çerçevelerin büyüklüğünü kontrol eder. Şöyle bir yaparsanız bunlar biraz daha küçülür. 1.1 yapalım biz. Video çekerken daha iyi olur. Bunları büyütebilirsiniz bu şekilde. Şurada işte viewport çözünürlüğümüz var. Burada sahnede çalışırken hangi çözünürlükte ne kadar kalitede çalışacağınızı görebileceğiniz alan da burada. Edit'ten sonra onun devamında burada render görünmekte. Render image diyerek buradan klavyede de kısa yolu F12'dir. F12'ye basarak render alabilirsiniz. Aynı zamanda buradan render image tıklayarak buradan da render alabilirsiniz. Render bölümümüz bu şekilde. Alınan son render'ı bununla görüyoruz. View render diyerek görebilirsiniz. Ondan sonra window panelimiz var. Window panelinde çalışma ekranlarını kontrol edebilirsiniz. Buradan Mesela New Space diyerek hemen bir sonraki pencereye geçebiliyorsunuz. Hemen şuradan devam edelim. Layout var. Layout burada ana çalışma alanımız burasıdır. Burada işte level design'ı, şunu bunu falan hepsini burada yapacaksınız. Modellerken buraya geçeceksiniz. Buraya direkt geçer geçmez dikkat ettiyseniz hemen kendisi edit moda almış bulunmakta. Hemen şuradan göstereyim bunu da. Obje moddayken modelimizi hareket ettirebiliriz, büyütebiliriz ya da rotate edebiliriz. Ondan sonra obje moddan çıkıp objemizi editleyebilmemiz için, farklı şeyler yapabilmemiz için edit moda buradan hemen gelmemiz gerekmektedir. Edit moda tab tuşuyla da klavyeden kısa yolu gördüğünüz gibi hemen obje moddan edit moda geçebilirsiniz. Devamında hemen yana geçiyoruz. Sculpting modumuz var. Burada Sculpting modunda tıpkı bir heykeltıraş gibi modelleme yapabilirsiniz. Örnek hemen şöyle göstereyim. Objemiz seçiliyken Sculpt moda giriyoruz. Hemen CTRL 3 tuşuyla buna biraz poligonunu arttırıyoruz ve şuradan mouse'umuzla hemen şuradaki fırçalarımızla buradan hemen istediğimiz gibi, hatta bir tane de CTRL 5 verelim, biraz daha arttıralım. Buradan tıpkı bir heykeltıraş gibi modelleme yapabilmemizi sağlıyor bu bölüm. Tabi bu bölümü ilerleyen zamanlarda daha detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Sculpting'den sonra hemen UV Editing bölümümüz gelmekte. Bu bölümde ise şöyle anlatayım. Hemen hemen her dijital modelin kendisine uygulanmış bir 2D dokusu bulunmaktadır arkadaşlar. Blender UV haritalama sürecini ise buradan kontrol edeceğiz. Bu bölümden inceleyeceğiz. Daha detaylı bir şekilde ilerleyen bölümlerde zaten bunu anlatacağız. UV Editing'den sonra bir sonraki bölümümüz Texture Paint, yani dokuları boyama, doku yapma, objeleri boyama bölümümüz. Buradan objelerimizi renklendirme işlemlerini yapacağız. Hemen elimize gördüğünüz gibi bir tane fırça aracı verdi. Şu an doku olmadığı için, herhangi bir materyal atamadığımız için pembe bir şekilde görünüyor. Texture Paint'ten sonra hemen bir sonraki bölüm olan Shading'e geçiyoruz. Shading bölümünde ise objemize atadığımız materyalleri kontrol etmemizi sağlayan bölümdür. Burası yani işte parlaklığı nasıl olsun, yansıması nasıl olsun, metalik mi olsun, metalik olmasın mı ya da işte ne olursa olsun hepsini buradan kontrol edebileceğiz. Burada kısa yol Shift A tuşuyla hemen yeni materyaller ekleyebiliriz. Mesela yeni imaj, şuradan search kısmına image texture'ı hemen yükleyip buradan kendimiz direkt işte buradan hazır color paletlerimizden atabiliriz. Şu şekilde hemen bağlıyoruz base color'ına ve gördüğünüz gibi materyalimizi hemen atmış oluyoruz. Bu bölüm materyallerimizi kontrol etmemize yarayan bölüm.
Shading'den sonra hemen animasyon bölümüne geçelim. Animasyon bölümünde ise objemize animasyon yapmamıza yarayan bölüm burasıdır. Buradan animasyonlarımızı yapacağız. Burada hemen kendisi bir tane daha ekran açmış bulunmakta. Burada yaptığımız animasyonu kontrol edebilmemiz için işte front görünümüne burada hemen klavyeden bir tuşuna basıp burayı front'a alıp buradan yaptığımız animasyonları burada front'tan görebiliriz. Aynı zamanda aşağıda timeline çizgimizde bulunmaktadır. Timeline çizgimizde keyframe atayarak yavaş yavaş animasyonlarımızı yapacağız. Tabi bunlar biraz daha ileriki aşamalar. Yeni başlayan kişiler için burası biraz daha zor. Hemen buradan sonra rendering'e geçiyoruz. Bunu zaten göstermiştim. Klavyeden F12 tuşuyla render alabiliyoruz. Aynı şeyler zaten burada da var. <clears throat> Burası çok önemli bir bölüm değil. Buraya geçiyoruz. Composite. Buradan videolarımızı, hazırlamış olduğumuz videolarımızı kompozit etmemize yarayan, yani düzenlememize yarayan bölüm burasıdır. Burayı da ben çok fazla kullanmıyorum. Geçiyorum Script. Scripting ise Blender aynı zamanda bir oyun motoru olduğu için oyun yapmamıza yarayan ya da işte programda kullanmamıza yarayacak yazılımlar, böyle kısa yollar gibi, eklentiler gibi şeyler oluşturabildiğimiz scripting bölümümüzde bulunmaktadır. Scripting bölümünden sonra hemen tekrardan UV Editing bölümüne geldik. Ben modellemelerimi bu ekranda yapıyorum çünkü modellemeleri renklendirme işlemini Color Palette aracılığıyla yaptığım için bu şekilde UV Editing kısmından daha seri bir şekilde modelleme yapabiliyorum. Şimdi hemen isterseniz kendi kullandığım kısa yollarla birlikte bir tane hemen kulübe oluşturalım. Yaparken de hemen bastığım tuşları da söyleyeyim sizlere. Şimdi klavyeden S tuşuyla scale ediyoruz, büyütüyoruz evi. Şu şekilde S tuşuna basıp büyütebilirsiniz. Mouse'unuzu ileri geri çekerek sağa sola yaparak büyütebilirsiniz. Büyüttükten sonra hemen klavyeden yine S ve kısa yol Y tuşuna basarak Y'de bunu scale edebilirsiniz. Ya da S, Z tuşuna basarak Z'de scale edebilirsiniz. Yani yukarı doğru yükseklik, alçaklık ayarlayabilirsiniz. Klavyeden hemen Z, X yaparak da Z'de ve X'te X pozisyonunda bunu scale edebilirsiniz. Şu şekilde hemen scale edelim. Şuradan Edit moda hemen Tab tuşuyla klavyeden geçiyoruz. Hemen burayı CTRL R tuşuna bastığımız zaman şu şekilde hemen buraya bir çizgi atıyor ya da işte yan tarafına ya da orta tarafına bir çizgi atabilirsiniz. CTRL R tuşuyla klavyeden kısa yol. Şimdi hemen bunu seçip şu şekilde Klavyede, mouse'da hemen şöyle sol tıka bastığınız zaman bunu buraya konumlandırır. Tam ortasına konumlandırıyor. Şu çizginin, şuranın ve şuranın tam ortasına konumlandırıyor kendisi, siz ayarlama yapmazsanız. Bunun hepsini seçebilmek için ise alt tuşuna basılı tutup sol kliğe basıyoruz ve gördüğünüz gibi çizginin devamını da seçiyor. Hemen bunu silebilmek için sağ tıklıyoruz. Pardon, sağ tıklamıyoruz. X tuşuna basıyoruz klavyeden. Hemen şuradan sol H yapıyoruz ve bunu noktalarıyla birlikte temiz bir şekilde silebiliriz. Ondan sonra devamında hemen şöyle seçiyoruz. Şimdi mesela hareket ettirme imlecimiz görünmüyor. Bunu açabilmek için klavyeden Shift Space tuşuyla hemen şuradan Move'u seçiyoruz ve gördüğünüz gibi kontrol etme aracımız hemen buraya gelmiş bulunmakta. Bununla daha kolay bir şekilde tam sağa, tam yukarı, tam işte sola, tam aşağıya bir şekilde şu şekilde rahat rahat buradan hareket ettirebilirsiniz. Zaten şu an hemen bir böyle küçük kulübe gibi oluşmuş durumda modelimiz. Ondan sonra hemen isterseniz şuraya iki tane böyle cam ekleyelim. CTRL R tuşuyla yine seçiyoruz. Şuraya bir tane çizgi atıyorum. Ondan sonra klavyeden 3 tuşuyla ya da şuradan yüzeyleri seçme aracıyla yüzeylerimizi seçiyoruz. Klavyeden I tuşuna basıyoruz. Bir kez daha basıyoruz. Şimdi bir ilk bastığınızda şöyle birlikte bunları içeri doğru inset ediyor. Bir kere daha bastığınız zaman şu şekilde pencere gibi böyle ayrı ayrı iki adet kendisi insetliyor ve şu şekilde hemen pencerelerimizi kabaca şöyle oluşturalım. Sonra yine 3'e basarak yüzeyleri seçme tuşuyla şuradan görüyorsunuz araçla hemen buradan yüzeylerimizi seçtik. E tuşuna basıyoruz klavyeden, extrude veriyoruz içeri doğru. Gördüğünüz gibi hemen pencerelerimiz hazırlanmış durumda. Hemen isterseniz evimizi bir renklendirelim. Şimdi renklendirme işlemini söylediğim gibi ilk başta da Color Palette kullanarak yapıyorum. Bunu nasıl yapacağız peki? Hemen şöyle geliyoruz. Shading bölümüne yukarıdan. Hemen burada evimizin materyali bulunmakta. Zaten bu materyali buna vermişiz. Nasıl eklendiğini zaten göstermiştim. Hemen şöyle tekrardan UV Editing bölümüne geliyoruz. Burada texture'ı görebilmek için şuradaki menüden bu seçiliyken, bunlar değil. Şu seçiliyken buradan geliyoruz. Texture'ı seçiyoruz. Ve gördüğünüz gibi materyalimizi atmış bulunmaktayız artık. Şimdi bunu tekrardan bir Edit Obje moda geçelim. <clears throat> Şuradan geliyoruz. Edit moda geçiyoruz. Bunun hepsini bırakalım. Klavyeden kısa yol A tuşuna bastığınız zaman bütün yüzeyleri seçer. Bu bütün yüzeyleri seçtikten sonra UV Editing kısmına geliyoruz. Orada da A'ya basıyoruz. Hepsini seçiyoruz.
3 tuşuna basıyoruz. A'ya basıyoruz. Sonra bunları scale edeceğiz. S tuşuna basıyoruz klavyeden. UV Editing bölümünde, yani bu bölümde bunu küçültüp şuradan böyle kahverengi bir şekilde evimizi renklendirebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi evimizin rengi oluştu. Hemen pencerelere geliyoruz. Pencereleri böyle yüzeyleri seçtikten sonra yine UV Editing bölümünde şu şekilde bir cam rengi verebiliriz. Gördüğünüz gibi renklendirme işlemini de bu şekilde yapıyoruz. Cam rengini de bu şekilde verdikten sonra dilerseniz hemen videoyu daha fazla uzatmadan şuradaki menülerimizden de, bu sağdaki menülerden de birazcık bahsedelim. En önemli menüler burası aslında. Burada sahnedeki koleksiyon, sahne koleksiyonu dediğimiz yer var. Burada sahnedeki objeleri kontrol edebilirsiniz. Mesela buradan seçtiğiniz zaman ışığı seçmiş olursunuz. Hemen şöyle ışıkla şöyle kamerayı seçmiş olursunuz. Kamerayla oynayabilirsiniz. Işığı seçebilirsiniz. Dilerseniz buradan da işte sahnede hangi objeler olduğunu rahatça görebilirsiniz. Bir sonraki menümüz render ayarlarımızın olduğu bölüm. Burada render motorlarından Eevee ve Cycle var. En önemlileri zaten bu ikisi. Bunları kullanacağız. Buradan seçebilirsiniz, ayarlıyorsunuz. Render çözünürlüğü var. Viewport'taki görüntünün render çözünürlüğü var. Ambient Occlusion, Bloom, bilmem ne, Depth, işte Depth of Field falan, Motion Blur. Buradan hepsini ayarlayabilirsiniz. Bu bölümde render ayarlarımızın çözünürlüğünü falan ayarlamaya yarıyor. Burada yine renderla alakalı bir bölüm. Devam edelim. Buradan sonra hemen burası geliyor. Bunlar çok fazla detaylı şu an anlatılabilecek bölümler değil. İlerleyen zamanlarda zaten modelledikçe, model videoları attıkça, kullandıkça siz de anlamaya başlarsınız zaten onları. Hemen şöyle devam edelim. Burada background verebiliyorsunuz. Arka plana şu gördüğünüz environment'a arka plan falan çalışırken atabiliyorsunuz. Ondan sonra burada objemizin yine özellikleri var. Bunu aynı zamanda N tuşuna basarak da buradan açabilirsiniz. Klavyeden kısa yol. Yani klavyeden açmak istemiyorsanız da yine buradan işte lokasyonunu, rotasyonunu ya da işte scale ile oynayabilirsiniz. Burada yine aynı şeyler burada da var. Burada modifier list var. Videonun başında multi resolution atmıştık CTRL 2 kısa tuşuyla. Buradan da yine şuradan tıkladığınız zaman buradan multi resolution'ı verebilirsiniz fazladan. Burada zaten objeyi editlerken kullanacağımız en önemli alan burası, modifier list.
Modifier listemiz, yani modifiye edeceğimiz objeyi liste burası. Buradan işte mirror var, kopyalama yana doğru, işte ne bileyim array var. <clears throat> Böyle yan yana dizebileceğiniz, işte şuradan arttırabilirsiniz bu şekilde evleri. Array modifier ile yine. Burası o bölüm. Buraya hemen geçelim. Burada particle system bölümümüz var. Buradan particle ekleyip işte buradan saçı falan buradan yapacağız. İlerleyen videolarda karakter modellerimize saç yaparken realistik tabi bunlar. Realistik saç yapmak için burası kullanılıyor. Particle system burada. Buradan işte rüzgardır, yağmurdur, sudur, elbise falan hepsi burada. Onları buradan yapıyorsunuz. Buradan işte burası da şeye yarıyor. Objemiz işte atıyorum mesela bu ev, bir tane daha şuraya ev kopyaladık. Shift D tuşuyla mesela bunu kopyaladık. İşte bu bunu takip etsin falan tarzında şeyleri buradan yapacağız. İşte buradan mesela <clears throat> track to verirseniz bunu işte move yaptığınızda bu da böyle bunu takip edecek arkasından. O tarz şeyleri buradan yapıyoruz. Materyal bölümümüz yine şurada videonun başında shading'de göstermiştim. Bu shading kısmının buradaki hali, buradan daha kısa bir şekilde hemen buradan ulaşabilirsiniz materyallere. Şuradan mesela işte parlaklığını, metalik, ne kadar metal olsun olmasın hepsini buradan ayarlayabiliyorsunuz. <clears throat> Aynı şekilde burada da fırçalarımız, texture'larımız var. Buradan yeni texture ekleyebilirsiniz. Texture'ları objeye atabilirsiniz. İşte displace map'le falan environment, dağ tepe falan yapabilirsiniz buradan. Tabii bunların hepsi çok detaylı şeyler. Biz başlangıç videosu olarak bunu ayarladık. İlerleyen videolarda onlardan tek tek zaten bahsetmeye çalışacağım sizlere. Şimdilik videomuzu çok fazla uzatmayalım isterseniz. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.